I don't wanna look like this, fuck. I don't wanna feel like this, fuck. Wish I didn't miss her so much. Knew that this would happen, fuck. Love, break a mirror, yeah, fucking break.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünkü söylediğim babamla bu arabayla videolar çekeceğiz demiştim. İşte o gün bu arkadaşlar. Şimdi otoparktayız arkadaşlar. Burada deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Bakın şimdi. Huu! Arkadaşlar bu aslında çok hızlı. Şimdi 1, 2,
Gece daha yeni başladı. Uykumdan uyan günaydın. Gece daha yeni başladı. Sabahı düşünüp üzülemem asla. Gece daha yeni başladı. Uykumdan uyan günaydın. Gece daha yeni başladı. Sabahı düşünüp üzülemem asla.
Bu gece eğlendim, kafamı dağıttım. Sağa sola çattım, olay çıkarttım. Görsen tanırsın, gözlerim kapalı. Özgüvenim tavan, şatafat olayım. Aşıldı engeller, başladı parti. Başımız belaya girecek gibi. Konuşuyorlar hep hakkımızda tabi. Biri mafya, biri playboy kesin.
Geceleri gözü kara dejenere bir ikili. Okumadık okul ama yetenekliydik. Nerelere varır işin sonu bilemezdik. Hayal ettik bize zar düşeş geldi. Yüzümüze baka baka küfrettiler. Akabinde birazcık nüksetti sinirim. Bozmadım fiyakamı, bayağı bir direndim. Şimdi peşimde koşuyor her biri.
Denedim hedefim 12'de beni bitirebilir eminim. Birini bulamam akıla takıla bir sürü sorun delirdim. Kusura bakar manita kesinlikle şimdi triptedir. Etkilendim abi hatuna bak tıpkı bebek gibi. Denedim hedefim 12'de beni bitirebilir eminim. Birini bulamam akıla takıla bir sürü sorun delirdim. Kusura bakar manita kesinlikle şimdi triptedir. Etkilendim abi hatuna bak tıpkı bebek gibi.
Gece daha yeni başladı. Uykumdan uyan günaydın. Gece daha yeni başladı. Sabahı düşünüp üzülemem asla. Gece daha yeni başladı. Uykumdan uyan günaydın.
Arkadaşlar bu sefer ben arabayı kullanıyorum. Bakalım efsane mi değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz efsane gibi bir şey yani. Arkadaşlar nasıl kullanıldığını da söyleyeyim arkadaşlar. Buradan böyle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şu an tekerleklerini görüyorsunuz. Bununla da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle oynatıyorsunuz yukarı.
お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。
Çekiyor musun? Arkadaşlar like atarsanız ama bu video 30 like gelirse yorumlardan linkini bırakacağım. Oradan da alabilirsiniz arkadaşlar.